Merhaba arkadaşlar, yine bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuzda ne diyor? Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu için fx artı y eşittir fx artı fy, f5 eşit 8 olduğuna göre f20 değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu arkadaşlar fonksiyonlarda özel durumlar diye bazı kitaplarda anlatılıyor. Bir o özel durumları ezberlemek zorunda kalıp çözebilirsiniz. Tabii farklı yolları da var. Ben iki yoldan da anlatmaya çalışacağım. İlk olarak şöyle yapalım isterseniz. Birinci yol diyelim. Şimdi şöyle düşünelim. Bir fonksiyon var. X yerine x artı y yazıyoruz ve bize bunu ayrı ayrı fx artı fy olarak veriyormuş. Şimdi bunun nasıl bir fonksiyon olabileceğini düşünerek hareket edebiliriz. Ben şöyle olacağını düşünüyorum. Eğer fx m çarpı x, yani doğrusal bir fonksiyon ve orijinden geçen bir fonksiyon olursa, dikkat edin bakın hemen x yerine x artı y yazınca bu mx artı y gelir. Bu da m de altında mx artı my olur. Biz fx'i mx kabul etmiştik. O zaman şuna fx, şuna da fy diyebiliriz. Yani ne yaptı? F fonksiyonu içinde x yerine x artı y yazdı. Bunların toplamını ayrı ayrı verdi. Demek ki fonksiyonumuz fx mx şeklinde olacak. Şimdi bize ne verilmiş? F5 8. O zaman burada x'e 5 verdiğimde 5 çarpı m 8 gelecek. O zaman ben buradan m'yi arkadaşlar 8 bölü 5 olarak bulurum. Bunu buldum. O zaman benim fonksiyonum ne oldu? Yani fx mx'ti, yani 8 bölü 5 çarpı x oldu. Şimdi bana ne soruluyor? F20. X yerine 20 yazarsam 8 bölü 5 çarpı 20'den 20'yi 5'e bölün 4, 4 kere 8 32 olarak buldum cevabı. Bir de şöyle bir yol var. İkinci yol sizin daha çok tercih edeceğiniz yol olacaktır. Çünkü burada şunu düşünebilmek zorlayabilir. Şöyle de yapabilirdik. Bize f5 8 vermiş, f20'yi soruyor. Şimdi fx artı y eşittir fx artı fy idi ayrı ayrı. Şimdi ben 20'yi biliyorum. 20'yi şöyle yazabilir miyim? Mesela x'e 15, y'ye 5 versem. Niye 5'e göre yaptım? Çünkü f5'i biliyorum. O zaman buradan şu şöyle bir sonuç gelir. F20 demek ki f15 artı f5'tir. Tamam, ben şimdi f20'yi arıyorum. F5'i biliyorum şimdi ama f15'i bilmiyorum. Şimdi o zaman aynı şeyi f15 için yapalım. F15'i de 10 artı 5 yazarsam bu da f10 artı f5 olur. Burada f10 var. Bunun aynısını f10 için yapalım. Bunlar birbirine bağlı gelişecek. F10'u da 5 artı 5 yazın. O da f5 artı f5 gelecek. F5 8'di. Yani şu 8'di. O zaman 8 artı 8'den f10 16. Şimdi f10 16, f5 8'di. 16 8 daha f15 o zaman 24. Şimdi f15 24, f5 8'di. 24 artı 8'den demek ki buradan f20 arkadaşlar 32 olarak bulunur. Yani sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.